Merhaba sevgili çocuklar. Ben Adile Naşit Kreşi'nden Serpil öğretmeniniz. Nasılsınız? Sizleri çok özledim. Siz de beni çok özlediniz biliyorum. Bugünkü uzaktan eğitim dersinde sizlere ben eşlik edeceğim. Birazdan Dağınık Maymun ve Sincap öyküsünü okuyacağım. Hazırsanız arkanıza yaslanıp dinlemeye başlayabilirsiniz. Büyük meşe ağacının üzerinde yaşayan iki sevimli sincap vardı. Bu meşe ağacı onlar için çok önemliydi. Çünkü burası onların hem evi hem de palamutlarını yedikleri özel bir ağaçtı. Toplayıp yedikleri palamutların kabuklarıyla ormanı kirletmişlerdi. Yaşadıkları çevreyi, ormanı temiz tutmaları gerektiğini biliyorlardı. Hatta bundan dolayı ormanda yapılan temiz çevre yarışmasında hep birinci oluyorlardı. Diğer hayvanlar da temizdi ama bu sincaplar kadar değildi. Bir sabah sincaplardan biri ağacın kovuğundan hava almak için kafasını dışarı uzattı. O da ne? Yerde daha önce görmediği bir çöp vardı. Kovuğundan aşağı inip baktı. Bir parlak ambalaj kağıdıydı. Görünce şaşırdı. Buraya nasıl geldi? Kim attı acaba diyerek kendisini sorguladı. Biraz ileride de bir tane daha buldu ve onu da çöpe attı. Ertesi gün orman sakinlerinden kaplumbağa uyanıp kafasını dışarı çıkardı. Üzerine bir şey hissettiği için kafasını bir sağa bir sola çevirdi. Ama üzerindekini bir türlü atamadı. Bunun üzerine aklına bir fikir geldi ve yola çıktı. Bu sırada ormanda gezintiye çıkan fil ormanın güzelliklerini seyrede seyrede ilerlerken büyük bir sarsıntıyla kendini yerde buldu. Neredeyse bütün orman bu sarsıntıyla hissetti. Sincapların meşe ağacı sallandı. Ağaçtan dışarı çıktılar. Bu sarsıntının nedenini anlamaya çalıştılar. Kaplumbağa bundan çok rahatsız oldum ama üzerimdekini alamadım. Bu yüzden ormanda alacak birini arıyorum dedi file. Filin ayağının altında kaygan parlak kağıdını da görünce çok şaşırdılar. Çünkü filin yere düşmesine neden olan bu ambalaj kağıdıydı. Fil bu nedenle yerde acı ile kıvrandı. Sincaplar aynı çöplerden meşe ağacının yanında da bulduklarını söylediler. Kimsenin yerlere çöp atmadığını ve çevresini temiz tutması gerektiğini de konuştular. Toplantıda bir karar alındı. Bu karara göre bu çöpleri atanı bulmak için herkes sorumluluk alıp dikkat edeceklerdi. Kaplumbağa yerinden ormanda gezintiye çıktığında parlak kaygan ambalaj kağıdına benzer birkaç parça daha kağıt buldu. Kaplumbağanın arkasından sincaplar, sincapların arkasından fil sırayla bu ambalaj atıklarını takip ettiler. Sonunda bir ağacın altına oturmuş keyifle ormanın yakınındaki bakkaldan aldığı abur cuburları yiyen maymunu gördüler. Hepsi çok şaşırdı. Maymun karşısında bu dörtlüyü görünce çok şaşırdı. Kaplumbağa, filin, sincaplar çöp yığınını görünce daha çok şaşırdılar. Yerlere çöp atan sendin demek. Hepimiz rahatsız olduk. Ayrıca filin kaymasına neden oldun dediler. Maymun ne diyeceğini bilemedi ve sonra zaten beni hiç kimse istemiyor, sevmiyor diye ormandan kovuldum dedi.
Fil ve sincaplar yere attığı çöplerin güzel görünmediğini, çevreyi ve ormanı kirlettiğini, yaşadığımız çevreyi güzel tutarsak hep birlikte sağlıklı yaşarız diye uyardılar. Maymun neden diğer ormanda da istenmediğini anladı ve kafasını eğdi, hatasını anladı ve bir daha yerlere çöplerini atmadı. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.